Selam, ben Bilgehan. Umarım iyisindir. Bugün gözümüzün içine baka baka konuşalım istiyorum. Öyle poz vererek, süsleyerek, saklayarak değil. Olduğumuz gibi. Çünkü konuşacağımız konu saklayarak yaşadığımız ama içten içe hepimizi kemiren bir şey. Sosyal medya ikiyüzlülüğü, pasif rekabet ve görünürlük uğruna yapan ahlak gösterisi. Bugün sana güzel cümleler kurmayacağım. Çünkü gerçek bazen güzel değildir ama iyileştirir. Bir story düşün. Kahve, kitap, ayraç, belki bir de loş bir ışık. Altına yazılmış ruhuma iyi gelen anlar. Şimdi kamerayı geri çek. O fotoğrafın dışında ne var? Arkadığını toplamamış bir mutfak. O gün alınmamış bir duş. Belki de yeni bitmiş bir ağlama krizi. Ama biz o küçük alanı seçiyoruz. Filtreyi, ışığı, fontu ayarlıyoruz ve paylaşıyoruz. Çünkü o story artık gerçek değil. O bir performans, bir vitrin. Kendimizi göstermek için değil, başkalarının bizi nasıl göreceğini yönetmek için var. Hepimiz kendimize bir dijital kimlik yarattık ve o kimliği yaşatmak için kendimizden vazgeçiyoruz. İyiyim yazıyoruz çünkü sorumlu görünmek istemiyoruz. Destekliyoruz yazıyoruz çünkü sessiz kalınca dışlanmaktan korkuyoruz. Paylaşıyoruz çünkü paylaşmazsak görünmüyoruz. Ama içten içe şunu biliyoruz. Bu biz değiliz. Pasif rekabet, canım deyip içten içe yanmak. Bir arkadaşın var, başarıyor. İş kuruyor, takipçileri artıyor, markalarla anlaşıyor. Sen de storiesini paylaşıyorsun. Gurur duyuyorum seninle. Ama paylaşımı yaptıktan sonra bir sessizlik çöküyor içine. Başarıyı alkışlarken kendi eksikliğinle yüzleşiyorsun. Ben neden bu kadar yol alamadım? Benim yaptıklarımı kimse fark etmiyor. Herkes ona çalışıyor, ben görünmezim. İşte buna pasif rekabet deniyor. Yarıştığını bile dile getirmeden içten içe yarışmak. Dostça görünürken aslında kıyaslanmak. Ve bu duygu seni hem kendine hem ona yabancılaştırır. En acısı da şu. Destek veriyorsun ama içinden samimi değilsin. Çünkü bu platformda gerçek bir başarı seni tehdit gibi gösteriyor. Ben neden onun kadar takdir edilmiyorum diye soruyorsun. Ve böylece kıskançlık alkış kılığına giriyor. Dostluk gözetlemeye düşüyor. Ahlak gösterisi, vicdanını story'e sürmek. Bir olay oluyor. Bir kadın öldürülüyor, bir çocuk kayboluyor, bir savaş patlıyor. Sen hemen yazıyorsun. Bu dünyada artık yaşanmaz. Sessiz kalmayacağız. Siyah beyaz bir fotoğraf koyuyorsun. Hashtagler, emojiler ve sonra yarın sabah yeni flat white, yeni ayakkabılar, yeni kargo geldi storiesi. Çünkü sosyal medyada duyarlılık performansı 24 saatlik. O story'i attın mı vicdanını yıkamış oluyorsun. Ama harekete geçmiyorsun, bağış yapmıyorsun, bir derneğe yazmıyorsun. Sadece görünüyorsun, sonra ortadan kayboluyorsun. Çünkü artık iyi insan olmak değil mesele. İyi insan gibi görünmek. Ve bu gösteri o kadar yayıldı ki içten gelen duyarlılığı bile gösteriş sanmaya başladık. Çünkü O kadar çok sahte var ki gerçeklik bile gölgede kalıyor. Samimi olanlar da sessizleşti. Bu üç yüz, güzel görünme arzusu, dostça kıskançlıklar ve görünürlük için duyarlılık oyunları. Bunların hepsi seni nereye götürüyor biliyor musun? Derin bir yalnızlığa. Çünkü kimseye gerçekten güvenemez hale geliyorsun. Kendini bile tanıyamaz oluyorsun. Paylaştığın sen ile yaşadığın sen o kadar ayrı ki zamanla hangisi gerçek karıştırıyorsun. Ve belki de bu yüzden herkesin takipçisi var ama kimsenin sahici dostu yok. Bu yüzden story dolu ama içi boş. Profili dolu ama ruhu boş. Peki ne yapacağız? Nasıl döneceğiz bu halde? Önce şunu kabul edeceğiz. Hepimiz yalan söyledik. Mutlu olmadığımız anları mutlu gibi gösterdik. Kıskandığımız insanları alkışladık. Görünmek için iyi insan taklidi yaptık ama artık durabiliriz. Kendimizi izleyen gözlerden kurtarıp aynaya bakabiliriz. Bir story atarken durup sor. Bunu paylaşmak istiyor muyum yoksa görünmek mi istiyorum? Birini alkışlarken sor. İçimden mi geliyor yoksa mecbur mu hissediyorum? Bir olayı desteklerken sor. Gerçekten üzgün müyüm yoksa geri kalmamak mı istiyorum? Bu sorular can acıtır ama iyileştirir. Çünkü bizi tekrar kendimize getirir. Gerçek olmak görünür olmaktan daha zor. Ama sahte yaşayıp görünür olmaktan çok daha huzurlu. O yüzden belki bugün değil ama bir gün bir şey paylaşmadığında da, birini kıskandığında da, dürüstçe kabul ettiğinde de, duyarlı görünmeden sessizce iyilik yaptığında da işte o zaman özgürleşeceksin. Sana iyi gelen bir sessizlik dilerim. Göz önünde değil, gerçek kalbinde bir yerlerde yankılanan sessizlik. Haftaya görüşmek üzere. Umarım güzel bir haftan olur.